Evet arkadaşlar, merhabalar. Bu videoya niye böyle bir giriş yapıyorum? Çünkü bu video yayından alıntı bir video. Girişi olmadığı için bu şekilde bir giriş yapmak istedim. Artık Kick'te de yayınlara başladık. Açıklama kısmındaki linkten Kick'teki yayınlara gelebilir, bizlerle oynayabilir veya sizler de yayınlarımızı izleyebilirsiniz. Yayından alıntı olduğu için biraz kalite düşük olacaktır. Lütfen kusurumuza bakmayın. Bundan sonraki süreçlerde bu tarz oyunları ayrıyetten kayıtta alacağız. Hemen videoya aktarıyorum sizlere. İyi seyirler.
Bile okey şu an yani.
Yükselir kanka.
Görürsün. İleride milyoner olunca bu lafımı hatırlayacaksın.
Yükselir kanka. Sen milyoner olunca ben milyoner olmayacağım mı?
Olmayacağım tabii.
Niye?
Ben milyarderken sen milyoner olursun.
Oho sen boş sıktın. Geç o işi.
<laughs> 7 milyar liram olsun, 2 milyarını sana veririm.
Kanka 7 milyar liram olsun, yarısını sana vereyim. <laughs> Mesele 7 milyarın olması.
Hadi lan orada. <laughs> Telefonlara bile cevap vermem bu arada.
Ben o kadar kahpe miyim?
Evet.
Siktir lan.
Öylesin Yusuf.
Siktir lan.
Öylesin Yusuf.
Beni başka gavatlarla karıştırıyorsun sen.
Aslında yaptığım espriyi anlamadım salak olduğun için.
Ne?
Göndermeyi kime yaptım anlamadım.
Anladım.
Ne anladın?
Şeye gönderdin.
Kime?
Şeye.
Şey kim?
Karı gavatı.
Kim o?
<laughs> Adını mı söyleyeyim Uğur?
Söyle.
Çocuğun her şeyini tekrardan saymam peki. İki kişi var.
Yusuf kaç kişi düşüyor? Hangi iki kişi lan? Sırf sağında solunda 10 kişi var senin.
İki kişi de tepemde var. Dört kişi. Kanka hakkını helal ediyor musun? Ben öldüm. Uğur araba almış geliyor. <laughs> Lan Uğur. Uğur ölme. Uğur. Adamlar senin oradaysa geleceğim bak sana.
Sus, sus biraz dur. Koşma sesi alıyor. Nasıl? Şunu ver hemen.
Bayağı vurdum.
Safe, safe'deyim, safe'deyim.
İşaretimle bayağı vurdum. Sen çok bir safe'de değilsin ama.
Safe'deyim, duvarın şeyindeyim.
Bir dakika bir sumak arayacağım. Gelirsen beni görür. Bana doğru sürün.
Yolunu açık açık veririm o zaman, vurur.
Yani bana doğru sürün istiyorsan. Gidiyor adam. Gitti gitti. Sürün.
Geldim geldim.
Bayağı vurdum şerefsizin kafasına da 3x'im var diye ölmedi. Sprey tutturamadım.
Allah'tan bana sıkarken sen ona sıkmaya başlamışsın, yoksa ölmüştüm.
Aha lazeri şimdi buldum.
Ben hala kit bulamadım.
Uğur her yerde adam var, ona göre oyna.
Canım bir kit yok.
Efendim.
Kit atsana bir tane.
Lan yanlışlıkla kitlerin hepsini verdim. Benim kitim kalmadı.
Tamam tamam atarım ben sana, önemli değil. Biraz dolanak da. 6x'i niye bıraktın gittin lan?
Elimde başka silah yok çünkü sadece M4 var. Gözükmüyor 6x o yüzden. Seviye 3 yelek buldum.
Çok iyi. Uzatılmış. KNT'ye susturucu da buldum. Namlucu freni.
Dragon'u buldum. Karşımızdalar direkt. Uğur oynayalım mı? Ne diyorsun?
Ben uzaktan oynayacağım. Dragon'u var.
Bende de Dragon'u var da ben bir yakın girmek istiyorum ya.
Abi üst seviye yelek buldum.
Ben gidiyorum.
Gitme oğlum, niye gidiyorsun? Yavaş yavaş bir yesinler birbirlerini oynarız. Acelene mi var?
Sıkıldım ya. Sıkıldım ama.
Bu ölüp tekrar doğmak daha mı iyi?
Lootlanıp ölmekten daha iyi.
Ya oğlum ben oynamıyor demiyorum ki, yavaş oynayak diyor.
Buraya biri yere kıyafet atmış.
Neredeler tam olarak kampa?
Kanka 100, 130, 140 tarafı geldi ses işte.
Kit var mı üzerine, atayım mı?
Yıktım. 6x buldum. Can basıyor. Arkadaşı burada.
Yanında mı?
Arkadaşı koşuyor, kaldırmaya koşuyor. Oynuyorum ben.
Ben de arkandayım.
Uğur!
Dur.
Gel beni al. Ağzıma sıçtın Uğur.
Bir mermi attım Yusuf, bak bir mermi.
Kafama attın onu da.
<laughs> Aynen biraz öyle oldu.
Direkt yere yıktın beni. Adam bana sıkamadı bile.
Neyse olur olur.
Allah'ım ya. Düşmandan çok zararın var bana ya.
Kes. Yürü.
Nerede öldürdün adamı?
Burada. Sıhhiyesini al. Şunu al. Taktiksel dipçik. Açılı dipçik. 556 al. 556 al. Aynen al. Lan 5 atladı. Sen mi aldın?
Yok, benim 556'm var. Ne yapayım 556 yani?
M24 mü Dragunov mu?
<clears throat> Neyi oynayabiliyorsun? <laughs> Benim kafama sıkmayacağım bir şey al mümkünse.
Adamın yeri mesela 556'sı aldım. Şu 556'larını sal bana. 12 tane kit var. 6 tanesini bıraktım oraya, alabilirsin. Uzatılmış şarjör mü? Yoksa uzatılmış şarjör mü?
Temizledik burayı.
Şunu bırak, şunu al. Tamam, gerisi bizim. Avuka benim uzatılmış lazım. Görürsen haber et.
Adam sıktı diyecektim. Bir baktım dost ateşi diyor. Tepeye bir baktım kafama vurmuş direkt o mermiyi de.
Olur olur, ne ağladın lan? Tamam lan. Geçti lan.
Allah Allah. Öyleydik görürdüm ben seni.
Öldürdük. Öldürdük mü öldürdük.
Ama şey düşündün mü hiç? O adamın üstüne rushladın, öldüremeseydin sana edeceğim küfürleri.
Yo.
8x buldum, çaldım hemen.
İnşallah ben 6 oynayacağım. Dragunov 6'da daha iyi.
M24 var da almayacağım. MK12 oynayacağım.
Uzatılmış hızlı çekim bul bana.
Ne için?
Tavuk.
Görürsem belki söylerim.
D, D, V, burada da yok.
Tamir kiti buldum. Oh. Seviye 3 yeleğim var. Şimdi onu tamir ederim.
O iyi olmuş.
Uzatılmış hızlı çekim buldum.
Tamam. Ben M416 oynamaya devam edeceğim ya. Alana geçelim mi?
Bir dakika bekle.
Polis çünkü başka bir şeyimiz yok.
Benim üstümde ne var bu kadar fazla diyecektim. Anasını satayım, bir sürü kit almışım. Tamam ya, şu an gidebiliriz.
Tamam, şuradan arabayı alıp geliyorum. Ya kalksana. Kadir geliyor.
Gelsin.
Çık dışarı haydi. Çok geç kaldık gene. Loot'a daldık.
Tadı almadık oğlum, burayı temizledik. Ben burada araba buldum Yusuf, sen devam et.
Diyor.
Ta oyunun ilk başında bulduğum araba vardı ya buraya geldiğim alana.
He.
O. <laughs>
<clears throat> Alanı inşallah karşıya vermez. Karşıya verirse gümbürtüye gideriz. Aa, bize verdi. Bizim adaya verdi. Uğur. Hızlı bir şekilde pozisyon almamız lazım.
Geliyorum. Nereye girdin lan?
Ben kestirme yapayım dedim de hiç kestirme olmadı. Keşke yoldan devam etseydim. Girme Uğur, girme, takla atarsın, girme. <laughs> Attın mı takla?
Yok atmadım da keşke yoldan gitseymişim. Ne gerek vardı şöyle bir şey dedim şimdi.
Evet bak.
Şimdi takla attım ama düzeldim. Her şey yolunda.
Ben bize yer işaretledim. İşaretime gel. Adam var. Adam var. Ve bana sıkıyorlar.
Adamın arabasıyla çarpıştım az önce.
Kanka durup aklını almak istemiyorum. Bırak beni. Sessizce evime gideyim. Seni de rahat bırakayım.
Buraların dolu olma ihtimali bir tık var. Dikkat. Çünkü kapıları açık.
Biz şimdi savaşmamız lazım. Nerede ipneler?
Zırhımı tamir ediyorum ben bir.
Az önce arabayla biri yanımdan geçti. Arabasıyla çarpıştık.
Evet, benim de yanımdan geçti de ben çarpmadım. Sen mi kırdın camı?
Bilerek çarptım. Aha.
Dağdalar kanka adamlar. Biz de dağa geçelim gel la. Orhan'ın çocuğu olmadan gel.
Dağları şeyleri bir tane kaya siper almamız lazım.
Drop'u bizim kafaya atmıyor mu?
Kanka şu ev güzel değil mi ya?
Ora ev değil kanka. Oran camı bile yok. Drop'u yakına attı.
Drop'u keseceğiz o zaman, biz demeyiz onu.
Gel şu kayayı siper alalım. Alanın orta kısımlarındayız yine. Drop'u keseceksek az daha aşağı doğru geçmemiz lazım. Çünkü drop dibimizde, rahat keseriz.
Dragon var. Adamları acele etme. Sadece işareti direkt kafaya vurmaya çalışayım. Drop'a bakayım.
Smokladı adam. Aa, smoklamamış, drop düşmüş. Uğur alabilirim istiyorsan.
Ha, aldık ya, yürü.
Korursan alırım. Koru beni. Keşke onu yapmasaydım.
Kanka kıpkırmızı dumanı bırak. O nereye gitti lan?
Ebesinin nikahına OAP90 var.
Ben bir şey almayacağım buradan. 3 çanta. 3 kask lazım bana.
Uğur 8x var burada istiyorsan.
Almayacağım. Hadi gidelim.
Uğur gidelim. Geldiğimiz yere geri çıkalım. Kamuflaj var istiyorsan onu alabilirsin, işaretledim.
Alıyorum. Koru beni. Arkanı dönerek git.
Tamam gel.
Drop aldık.
P90 mı aldın sen?
Evet. Drop aldık, oynamamız lazım.
Ben drop'tan hiçbir şey almadım. Sadece zırh aldım oradan. Kask mı aldın sen de drop'tan?
Kask aldım. Bir de P90'ı çektim. Az daha yukarıya çıkalım istiyorsan.
Göstermiyor ki burası zaten. Keşke orada 18x mi vardı, 12x mi vardı, onu alsaydım.
15x vardı.
Almadığıma pişman olmam inşallah.
Senin M24'ün var, alsaydın aslında uzağa.
Avugum var benim. Avukla şey Dragon'um. Oğlum adamlar üstümüzdeki. Bu tarafta.
Tamam. Tamam, oynamayacağız. Bekleyeceğiz kanka.
O zaman bu tarafı şey alacağız.
Geçen oyunki taktik. Evlere geri gidebilir. Nereye sıktın?
Şey zannettim. Şurada baksana şu ne ya? Şu. Adam zannettim ya.
Yok kanka. Adam tam tepemizde. Göstermiyor ama 170 tarafı tam tepemizde. Biraz safe oynayalım. Evde evde. Vurdum iki tane. Biz çok açıkta kaldık.
Bu lazım.
Kafasına iki tane vurdum onun.
Flashlayıp gidip onu öldürmedik mi? Gel.
MG'si var Uğur. Ya MG'si ya M249'u var.
Sen bilirsin. Atıyorum flash'ını.
Ben de atıyorum.
Bekle. Attım.
Ben de attım. Bir tane daha attım. Kulübedekini öldürdün mü?
Kulübedekini öldürdüm.
Sen var ya adam. O7 varmış. O7'ni aldım hemen.
Okey, şu kitlerini topla. Tamir kitin var değil mi senin?
Evet.
Şu zırhını tamir et benim. Atacağım yere şimdi. Attım yere.
Benim oğlum bu biraz daha patlayaydı öyle tamir edeydim. 74'e neyini harcayak?
Evet. Sen al yap, beni dinle. Zaten birazdan öyle bir zamanımız olmayacak. Ya öleceğiz ya devam edecek.
Attım yere.
İyi ki rushlamışız. Bu arada o ikisi ortak değil de benim olsun ha.
Değil miydi?
Aa.
Tamam. O picin
Ya da O7 olduğu için düşlemiş de olabilir direkt.
O7 olduğu için düşmedi. MG'si vardı bu şerefsiz.
Yukarı bir drop daha düşmüş ha.
AVM'si var. AVM'si var.
Bana ver onu.
Al.
Tamir kiti var adamın üzerine bir de Yusuf.
Aldım onu.
Oğlum AVM nerede? Ha. Tamir kiti vardı, aldın mı? Ben de aldım.
Aldım. Bu kulübedeki adam nerede?
Adamlar yukarıdaki drop'u alıp gelmişler o zaman Yusuf. Hemen üstümüzde drop var.
Kanka yukarıdaki drop yeni düştü. Dumanı yeni gitti yani.
Yok hala burada dumanı.
Adam var, adam var, geliyor.
Buraya mı geliyor?
Evet, drop tarafından geliyor.
Yusuf geliyor yakın. Gösterme.
P90'ımı çektim.
Koşuyor. Hiç ses verme.
Ben bu kapıyı kesiyorum. Alanı bir daha bize küçültmesi lazım.
Bu arada içeri biz flash atmıştık ya. Adam rastgele etrafa sıkıyordu, kördü.
He. Tam tepemizde.
Hemen solunda. Buraya girecek kanka. Her türlü girecek buraya. En kötü çantaya gelecek.
Alanı bize küçültmesi lazım. Oğlum. Çok terse küçülttü alanı.
Sus bir sus. Tamam, yapacak bir şey yok. Şu arkamızdaki adamların ya gitmesini bekleyeceğiz, öldürüp öyle gideceğiz. Boostumuz falan çok.
Öldürüp öyle gideceğiz.
Alana bir dakika var. Bakalım mı dışarı bir?
Uğur sağ köşeden grozası var. Çatışıyorlarken gel. Çatışıyorlarken gel. Alan dışındalar çünkü şu an çoğu. Gördüm adamı. Öldürdü. Tamam, ikisi de bitti. Avgu var. Bir şey yok. Anahtarı var da anahtarı aldım, yine dursun. Kask uçu var istiyorsan.
Kanka kırılmamış mı?
Yok.
Kanka 15x'i var, aldım AWP'ye taktım.
Alan geliyor, alan geliyor. Yürü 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 yürü.
11 kişi kaldı.
Yine P90 bir sprey tuttum. İkisi de yalan oldu.
AWP 15x taktım Yusuf.
Çok iyi.
Beni çok güzel bir kayanın ardına bir yere sokmam lazım. Sokman lazım. Bu alan çok vuracak ya.
Alan yavaş geliyor. Bize vurup yetişmez. Biri bizi... Aha sağ taraftalar. Bence hiç münasebete girme, alana girelim ilk.
Aynen. Sol tarafımız dolu.
Her yerimiz dolu. Gördüm adamı.
Buradan geçmemiz lazım.
Gördüm adamları. Şuradalar. Öldü tamam.
Sadece bana yer göstereceksin. Sağımız temizse şöyle sağa gidelim. Arkamız önemli olan Yusuf ya. Arkamıza iyi bak.
Tamam ben hiç uzağa bakmıyorum Uğur. P90'ı çektim, yakını kolluyorum.
Bak bakma demiyorum. Yine de alanda değiliz ki biz.
Arkamız temiz.
Ama alanda değiliz.
Tamam, arkamız temiz. Ona göre güvenerek oynayabilirsin arkamıza.
Gel Yusuf buraya. Buraya iyi.
Uğur Oga'ya da çok ortada bak. Yine sağdan soldan her yerden yeriz.
Oğlum etrafımız temiz dedi.
Bence şu kaya daha iyi. Gel. Şu kaya daha iyi.
Sen ona git ben buna gideyim. Tamam yapacak bir şey yok.
Ayrı kalmayalım. Birbirimizi kaldıramayız. Gel.
Kanka o kaya iyi değil işte. Sen çok sınırlısın. Adam bir kere daha küçülüğünde boku yiyeceğim.
7 kişi var.
Görürsen sadece işaretle şu AWP ile vurduğumu direkt yıkabilirim.
Önümüzde hepsi, çoğu önümüzde kanka. Bizim arkamız çok temiz şu an.
Yani bunu güzel kullanmamız lazım Yusuf. Sislerini falan hazır tut. Ben arkamıza bakıyorum burada.
Hazır hazır. 2 tane sisim var sadece. Ben yıkılırsam beni kaldırmaya gelme. O edim var. Beni smokla bırak.
Tamam o. Alanın en güzel yerinde biz varız. Görürsen direkt yapıştırmamız lazım.
Arkamızdalar.
Arka.
İşaret. İşaretimdeler. Geliyorlar. Sen adamsın la.
Bir sprey tutturdum var ya akıllı.
Gördüm, gördüm. İzliyordum.
İzledin mi orayı?
İzliyordum.
Kanka diğeri de öldü mü direkt?
Öldü. İkisi de öldü orada. 2 kişi vardı. İkisi de ölü şu an.
Kaskımı yedi biraz ama olsun. İyi kaskım.
Alanı ikimize de vermedi önümüzde.
Kanka sisle sağa sola. Ha sislerini.
İki tane sisim vardı, ikisini de attım. 3 kişi var kanka.
Karşıdaki sistekiler bizden mi?
Ben attım o sisleri. Bomba attı. Mavi alan attı.
Görüyor musun çocukları hiç?
Yok, mavi alan attı. Bana oynayacaklar yüksek ihtimal. Benim burada.
Sakin ol.
Uğur, bana geliyorlar.
Rushlıyorlar mı?
Evet.
Vurabildiğini vur bırak yap.
Birini düşürdüm. Can basıyorum.
Bitirdim.
Tamam, can basıyorum. Sen alanda dur. Ben giremesem de hiç sıkıntı yok, sen oynarsın. Bir tanesi de 70 tarafındaydı. Dragonov'la kesiyordu beni.
Öldürdüm.
Yes!
<laughs> Yatın lan aşağı.
Yes!
Yatın lan!
Yatın lan!
<laughs>
Şerefsizler!
AWP ile bir mermi bile atmadım aşağı.
<laughs>